Ramazan için geri sayım başladı. Müslümanlar bu ayı coşku ve heyecanla karşılarken hazırlıklar içinde kollar sıvandı.
Hazırlıklarını yapmışlar, ketelerini, böreklerini falan hepsini ayarlamışlar. Bir de biz geldik diye onun için.
O kadar da bir şey yapacağımız yok.
Evlerde temizliktir, yemeklerdir yapıldı mı?
Evet, onlar hep yapıldı. Evet, hazırlıklar yapıldı. Börekler, çörekler, tatlılar hepsi yapıldı.
Neler yapıyorsunuz?
Sahur hazırlıklarına başladık. Meşhur Erzurum'un ketesi var biliyorsunuz. Benzeri hamur işleri vesaire yapmaya başladık. İnşallah tatlı güzel bir Ramazan olur diye düşünüyorum.
Evet, yine o heyecan var mı?
Var, evet, olmaz mı? Fazlasıyla hem.
Ramazan'ı karşılamamıza az bir zaman kaldı. Müslüman alemi 23 Mart'ta ilk orucunu tutacak. Erzurum'da da her yeri 11 ayın sultanı Ramazan ayını karşılamanın heyecanı sardı.
Çok heyecanlıyız. İnşallah Allah nasip eder, sonuna kadar tutarız.
Ya tabii heyecansız olur mu ya? Heyecansız, Ramazan'a kurban olayım ben. Heyecansız olur mu?
Alışveriş yaptınız mı siz? Hanımın istediklerini aldınız mı?
Vallahi hala daha yapmazdık yani istediği şey alabilir yani. Her sıkıntı yok. İstediği şey alabilir yani.
Her şey dolma yapacağız, börek yapacağız, kete yapacağız.
Size yardım eden de var mı bunları hazırlarken?
Yok, tekim.
Tek başınıza hazırlıyorsunuz.
Tek ben yapıyorum.
O zaman maharetlisiniz bayağı.
He.
Keteler, börekler, tatlılar, dolmalar. Erzurum'u Ramazan havası sardı. Mübarek Ramazan ayı için alışverişler yapıldı. Kadınlar evlerde hamurları açmaya başladı.
Peynirimizi öyle bir şeyleri aldık. Kete yaptık. Bayramda da yaparız yine tatlı.
Her şeyi aldık. Peynir, zeytin, öyle. Kadayıf, ekmek az. Ve işte yaprak aldım. Yaprak dolması yapacağım. Börek yaptık, kete yaptık. Ondan sonra işte kadayıf dolması.
Kimini heyecan sarmıştı, kimini burukluk. Bu burukluğun sebebi ise eski Ramazanların olmamasıydı.
Eski Ramazanlar yok gerçi de. Eski Ramazanları çok arar gibiyiz yani.
Evet, nasıldı mesela önceden, şimdi nasıl?
şu anda Günümüz şartında Ramazan'ın gelip gelmediğini anlamıyoruz. Mesela dışarıdan bir vatandaş gelmişti. Dedi ki ben Erzurum'da eskiden, yani bundan bir 5-10 sene önce Erzurum'da Ramazan yaşadım ben.
Eski Ramazanlar yok. Eski Ramazanlar bitti. Vallahi daha önceden Ramazanlarda çok güzel şeyler olurdu. Evlere gidilirdi, gelinirdi, misafirlik olurdu. Gece zöhürden önce görüşmeler olurdu. Birlik, beraberlik vardı. Şimdi öyle şeyler kalktı. Alttakinin üsttekinden haberi yok.
Bu yıl alışverişler çok az.
Bu yıl az diyorsun.
He, az yani bugünlerde biz hiç yani fırsat bulamazdık yani.
İftarı dışarıda yapmak isteyenler için de lokantalarda hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor.
Menü şeklinde İskender, çoban kavurma ve döner olmak üzere yanında çorbası, tatlısı, iftariyesi, ondan devam edeceğiz nasip olursa. Randevuyla çalışacağız.